Spor Türkiye'den herkese merhaba. Bu akşam Beşiktaş Sporting Lizbon karşılaşması var. Taraftara soracağız. Bakalım bizi neler bekliyor. Merhaba.
Merhaba.
Bu akşam Beşiktaş Sporting Lizbon karşılaşması var. Ne olur?
İnşallah kazanır Beşiktaş. Beşiktaşlı olarak öyle söylüyorum.
Peki golleri kim atar?
Onu bilmiyorum ki. Onu o maçta belli olur. Onu kimse bilemez. Sen bilir misin? Ya o zaman bana <laughs> sormayacaksın onu. Allah bilir kim atacağını.
Sen kahin misin?
Ben kahin değilim dedi. <laughs> Devam. Aranan kan bulundu. Beşiktaş formasıyla. Merhaba.
Merhabalar.
Bu akşam Sporting Lizbon Beşiktaş karşılaşması var. Maç ne olur?
Maç 3-1 biter.
Golleri kim atar?
Pjanic.
A few moments later.
Başka yok. Bence üçünde Pjanic atar.
Üçünü de. <laughs> Peki Sergen Yalçın'a güveniyor musun?
Güveniyoruz tabii, sonsuza dek güveniyoruz.
Peki Beşiktaş bu sene şampiyon olur mu?
İnşallah olur. Hakemler bıraksa olacağız.
Burada bolca Beşiktaşlı var. Hatta Trabzonspor formalı Beşiktaşlı var. Gelin. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Teşekkürler. Hangi takım?
Tabii ki de Beşiktaş. Yani üzerimdeki formaya bakmayın. Hanım Trabzonlu olunca biraz hanım köylü oldum ondan dolayı.
Hanım takımlıyım diyor.
Aynen öyle. Bugün biraz zor geçecek ama tahminimce 2-1 yeneceğiz. Ghezzal, Alex Teixeira golleri atar. Gücüne güç katmaya geldik. Formanda ter olmaya geldik. Beşiktaş seninle ölmeye geldik. Şampiyon Beşiktaş!
Trabzonspor forması var. Şampiyon Beşiktaş dedi. Yanımızda bir sürpriz var. Gelin bakalım kimmiş. Merhaba.
Merhaba.
Ehat Bey, sizi tanıyabilir miyiz?
Benim ismim Erhat Can. Beşiktaş Divan Kurulu üyesi, aynı zamanda Seçim Sicil Kurulu üyesiyim.
Peki bu akşam Sporting Lizbon Beşiktaş karşılaşması var. Ne olur maç?
Maç zannediyorum berabere biter.
Golleri kim atar?
Golleri kim atacağını bilmiyorum. Onu Allah bilir onu. Kimse bilmez.
Peki bu sene şampiyonluk bekliyor musunuz?
Şampiyonluğu doğduğumuz günden bugüne kadar hep bekledik ve bekleyeceğiz.
Merhaba.
Merhaba.
Hangi takım?
Beşiktaş.
Peki bu akşam maç var. Sporting Lizbon Beşiktaş. Ne olur?
Beşiktaş alır ya 2-1.
Golleri kim atar?
Golleri kim atar? Vallahi bilmem de ama Beşiktaş'ın alacağını kesinliyorum yani. Kesin alır yani. Kaleciler bile rovaşatadan gol atıyor.
Kaleden kaleye gol atıyor. Her şey, her an her şey olabilir yani. İnsanoğludur. Beşer şaşar yani. <laughs> Vallahi.
Kalecidir atar diyorsun.
Atar, niye atmasın ya? İnsanoğlu değil mi? İnsanoğlu her şey yapar vallahi. İnsanoğlundan korkun.
İnsanoğlu her şey yapar, kalecidir gol atar. Buyurun. Merhaba.
Merhaba.
Hangi takımsınız?
Fenerliyim.
Peki bu akşam Beşiktaş'ın maçı var. Sporting Lizbon, Beşiktaş. Ne olur?
Allah vere Beşiktaş yenilir. <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki de. He? İnşallah kazanır sonuçta yani ülke puanı olarak bayağı bir geriledik ister istemez. Eğer yenerse ne mutlu ülke adımıza. İnşallah yener, kazanır.
Merhaba, Beşiktaşlısınız.
Evet, Beşiktaşlıyım.
Bu akşam maç var.
Beşiktaş'ın olduğu yerde her zaman umut vardır. Bence yeneriz.
Peki golleri kim atar?
Golleri kim atar? Larin. Diğerini kim atar? Vida.
Peki Sergen Yalçın'dan memnun musunuz?
Evet, çok memnunum. Bir Beşiktaş'ın çocuğu olarak gerçekten seviyoruz. Çok karakterli bir adam.
Teşekkür ederiz. Hangi takımsınız?
Fenerbahçe.
Peki bu akşam Beşiktaş'ın maçı var. Sporting Lizbon, Beşiktaş. Ne olur maç?
Beşiktaş alır.
Peki skor?
2-0.
Golleri kim atar?
O kadar tahmin edemem. Onu bilsem şu anda loto oynarım, köşeyi dönerim yani o kadar bilsem.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Hangi takımsınız?
Takım yok abla, bende takım makım yok. Takım yok abla, bende takım makım yok.
Şöyle bir izleyenler yerine de İstanbul Boğazı'nda şöyle bir deniz kokusu alalım mı? Çekelim mi şöyle bir ciğerlerimize kadar efendim?
Ne güzel İstanbul be.
Merhaba.
Merhabalar. Buyurun.
Hangi takımsınız?
Tabii ki Beşiktaş.
Peki bu akşam Beşiktaş'ın karşılaşması var. Sporting Lizbon'la ne olur?
Bugün muhakkak almamız gerekiyor.
Skor ne olur sizce?
Skor tahminim ya 2-0 ya 3-1.
Merhaba.
Merhabalar.
Hangi takımsınız?
Juventus.
Peki bu akşam Beşiktaş Sporting Lizbon karşılaşması var. Ne olur maç?
Beşiktaş güzel bir takım. Güvendiğimiz bir takım. Semtiyle şeyle sevdiğimiz bir takım. Hani iyi olan kazansın ama umarım Beşiktaş iyi oynar, hak eder yani kazanmayı.
Peki skor ne olur?
2-1 falan Beşiktaş alır bence.
Golleri kim atar?
Beşiktaş'ta ilk 11'de kimseyi şey yapmıyorum. Demba Ba falan derim herhalde. Hala oynuyor ama. <laughs> Pascal Nouma falan derim. O derece ilgisizim aslında ama.
Pjanic?
Ha? Pjanic atar herhalde.
Çarşıdan aldım bir tane, eve geldim iki tane.
Efendim hangi takımlısınız?
Fenerbahçe.
Peki bugün Beşiktaş'ın maçı var. Sporting Lizbon Beşiktaş karşılaşması. Ne olur?
2-1 Beşiktaş yener diyorum ben ya.
Siz?
3-1 Beşiktaş diyorum ben.
Merhaba.
Merhabalar.
Hangi takımsınız?
Ankara Gücü.
Peki bu akşam Beşiktaş Sporting Lizbon karşılaşması var. Ne olur?
Şimdi ben açıkça konuşmak gerekirse Avrupa takımlarının Türkiye takımlarına göre daha iyi oynadığını düşünüyorum. Ama umuyorum ki ülkemin takımı kazanır bu akşam. Umuyorum ki bir değişiklik olur. Ama açık konuşmak gerekirse Sporting'in kazanacağını düşünüyorum ben.
Peki golleri kim atar?
İlk 11'ini bilmiyorum ama kesin yabancılar atar. Umarım Türkler de atar. Bakalım göreceğiz.
Merhaba.
Merhabalar.
Hangi takımsınız?
Galatasaraylıyım.
Peki bu akşam Beşiktaş'ın karşılaşması var. Ne olur?
2-2 berabere biter.
Beşiktaş'ın taraftarı Sergen Yalçın'a güvenmeli mi?
Güvenmeli bence. Sergen Yalçın'a Türkiye güvenmeli bence bu arada. Şu an Türkiye'deki en iyi teknik direktörlerden birisi.
Merhaba.
Merhaba.
Hangi takımsınız?
Fenerbahçe.
Peki bu akşam Beşiktaş'ın maçı var. Beşiktaş Sporting Lizbon. Ne olur maç?
2-1 Beşiktaş alır.
Peki Sergen Yalçın'ı nasıl buluyorsunuz?
Sergen Yalçın kepçe buluyorum. <laughs> Ya tatlı bir insan, çok sempatik bir adam.
1, 2, 3, Spor Türkiye! Ve sokak röportajımızın sonuna geldik. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki sokak röportajımızda görüşünceye dek şimdilik hoşçakalın. Ve arkada kol düğmeleriyle sizlere veda ediyoruz. Dermişim. <laughs> Şaka şaka. Aytek şu an bana kızıyor. Hoşçakalın.